Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, kıymetli arkadaşlar, saygıdeğer dostlar. Bazen yaşadığımız dünya içerisinde beşeriz tabii. Her zaman aynı saatimiz olmuyor. Bazen küçük bir sivrisinek sesi tahammül sınırlarımızı zorlayabilirken bazen büyük göçüklerin altında büyük bir kuvvet ve metanet sergileyebiliyoruz. İnsanız. O yüzden fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin diyor Rabbimiz. Sen öğüt ver, öğüt müminlere fayda verir. Ama bazen öyle, bazen böyle fayda verir. Bazen Hanzala kıssasındaki gibi kalpleri huşuya getirir. Bazen mesajını verir. Dünya hayatında bazı şeyleri kaldırmakta zorlandığımızı hissettiğimiz dönemler olur. İşte orada bizim elimizden tutacak bir kudretin şefkati gerekiyor. Hani eş dost arkadaş arasında bahsedilir ya, bir sorun olduğu zaman, ya sen daha iyisine layıksın, aman boş ver, ya sana onlar kurban olsun gibi böyle sözlerle teselli etmeye çalışırız ya. Halbuki teselli sözcüğü daha çok belaya sebebiyet verir, daha çok yük verir. Bakınız Rabbimiz Tebareke ve Teala sonsuz şefkat, engin merhamet, her birimize ve her birinize özel sevgi ve alakasıyla bakın ne bahşediyor. Buyuruyor ki, La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Azze ve Celle hiç kimseye kaldırabileceğinden fazlasını yüklemez. Bu bizim için bir garanti. Ben kullarıma kaldırabileceğinden fazlasını yüklemem garantisi var bizim için. Mevcut olan yüklerin de ne geldiyse başımıza eyvallah denilebilecek bir kabuliyete de mecbur bırakılmadığını görüyoruz. Çünkü Mekke'de yaşayıp en ağır taarruzlarla karşılaşmış olanlara Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şöyle bir telkinini görmemişiz. Nasibiniz buymuş. Kaderiniz böyle yazılmış. Yapacak bir şey yok. Ölenleriniz şehit, yaralı olanlarınız gazi, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip sükunete bırakmamış. İlaveten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tevekkülü bu iman ile işlerken çıkış yollarına sevk etmiş. Nereden anlıyoruz? Mesela Habeşistan'a yapılan hicret. Kendi kızı Hazreti Osman Efendimizle beraber Habeşistan'a gönderilmedi mi? Mutlak anlamda boyun büküp kaderimiz kötü, bahtımız ya kara olmuş demeyip bir çıkış için Habeşistan'a hicret edilmedi mi? Sonra Peygamberimiz Taif'e gidip de bir çıkış yolu için Allah'a sığınarak innema eşku bethi ve huzni ilallah diyen Yakup Aleyhisselam'ın o ismi azamındaki iman dolu yükle ben hüznümü ve kederimi ancak Allah'a şikayet ediyorum, yani arz ediyorum dediği gibi inni muhacirun ila rabbi, inni zahibun ila rabbi diyerek Dedesi, atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi hakikate çevrilen bir çıkış yolunu aratmadı mı? Taif'e gitti hicret için. Onun peşinden, onun ardından Efendimiz Resulullah Aleyhisselam sahabesinin Medine'ye hicretini telkin buyurdu. Medine'ye hicretten sonra zalimlerin zulmü bitmeyince bu sefer seferler, bu sefer onları caydıracak askeri ve iktisadi tedbirler başladı. Yani baktığımız zaman evet, Allah Azze ve Celle kuluna ancak kaldırabileceğini yükler. Bu yüklerin de her birini kaldırabilmesi için çıkış yollarını tek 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 önüne sunar.
Son anlattığın yeri hocam tekrardan alalım. Burayı keseriz.
Hangi kısım?
Hem orayı anlayalım. Yani son bir dakika diyelim.
Allah bizlere bu imtihanı takdir etmiş olmasıyla beraber çıkış yollarına gitmeyi engellememiş. Peygamberlerinin özelinde bizlere çıkış yoluna hamle yapmayı remzetmiş. Bunu yaparken de bizi harikulade ayetleriyle motive etmiş. Kişisel gelişim, yaşam koçluğu, motivasyon, bütün bunları oluşturacak harika bir cümle. 1. Kaldırabileceğinden fazlası yüklenmez. 2. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Bir tarafta لَا يُكَلِّفُ اللّٰهُ نَفْسًا اِلَّا وُسْعَهَا. Kaldıramayacağını yüklemem diyen bir muhtiş garanti. Diğer tarafta فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Her zorlukla beraber mutlaka kolaylık vardır. Her zorlukla beraber gerçekten kolaylık vardır. Yani her imtihan kaldırabileceğimiz seviyede, her karşılaştığımız olay üstesinden gelebileceğimiz şekilde ve emruhum şura beynuhum, ehliyle istişare edersek, iste'inu bis sabr ve salah, sabır ve namazla Allah yardım istersek, o zaman yoldan çıkış kolay, rota rahat, menzil mübarek.